Evrimci ateist Richard Dawkins beynimizdeki mükemmel gözü nasıl açıklayacak? Darwin'in gözü düşünmek beni teorimden soğuttu demesinin en önemli sebebi gözün olağanüstü kompleks yapısı karşısında açıklamasız kalmış olmasıydı. Oysa Darwin gözü çok az tanıyordu. Onun zamanında genetik keşfedilmemişti. Elektron mikroskobu yoktu. Mikrobiyolojinin insanlara neler göstereceği tahmin bile edilemiyordu. Nihayet bilimsel gelişmeler gözün olağanüstü muhteşem yapısını bütün ihtişamıyla ortaya çıkardı. Darwin 19. yüzyıldaki bilgisiyle gözden bu kadar ürkmüş olduğuna göre kim bilir şu anki detaylarını bilse ne yapardı? Şimdi günümüz Darwinistleri bu olağanüstü kompleks yapı karşısında suskunlar. Ateist Richard Dawkins ise yenilginin ağırlığıyla gözün kompleksliğine kendince açıklama getirmeye çalışıyor. 40 parçanın eksiksiz olarak bir arada olmasıyla işlev gören göz gibi indirgenemez komplekslikteki bir organın bilimsel olarak imkansız olmasına rağmen eksik halde de işlev görebileceğini iddia ediyor. Oysa göz sırf göz sıvısı olmaksızın işlevini tamamen kaybeder. Kirpik olmasa, göz için yağ üreten tabakalar veya optik ayarlama fonksiyonu dursa tüm işlevinden yoksun olur. Gözün göz olarak işlevini yerine getirebilmesi için bütün parçalarıyla mükemmel yapısı ile var olması şarttır. Ancak asıl olan ve Darwinistleri göz konusunda en büyük yenilgiye uğratan gerçek, görenin aslında göz olmadığıdır. Dawkins ve diğer Darwinistler görenin göz olduğundan oldukça emin gözükür ve buna materyalist bir açıklama getirmeye çalışırlar. Ancak yanılırlar. Göze çarpan foton, gözden beyne giden ise elektrik sinyalidir. Elektrik sinyali gözden yola çıkarak beynin görme merkezi denilen mercimek büyüklüğündeki bir alana ulaşır. Ve mercimek büyüklüğündeki bu alanda bir görüntü oluşur. Burada oluşan görüntüyü de izleyen bir göz vardır. İşte asıl mükemmel olan o gözdür. O göz kendisine gelen elektriği görür. Hem de mükemmel bir derinlik algısıyla. Capcanlı, hareketli, üç boyutlu, rengarenk ve kusursuz olarak. Oysa orası kapkaranlıktır. Elektrik sinyalinin ilerlediği yerde, beynin görme merkezi de, beynin içi de zifiri karanlıktır. Ama oradaki göz en yüksek teknolojiyle üretilmiş hiçbir televizyonun göremediği bir netlik ve mükemmellikte billur gibi canlı bir görüntü görür.
Ve bu gördüğü görüntüleri yorumlayarak hisseder. Üzülür, sevinir, sever, beğenir, analiz yapar, hatırlar, sonuç çıkarır. Acaba Dawkins bu gözün açıklamasını nasıl yapacaktır? Dawkins'in bunun açıklamasını yapabilmesi imkansızdır. Çünkü dışarıdaki hareketli, renkli ve üç boyutlu dünyayı beynimizde izleyen, tüm bunları gören göz ruhumuzdur. Ruh tamamen metafiziktir. Maddesel hiçbir kavramla açıklanmaz. İşte bu nedenledir ki ruh her şeyin varlığını maddeyle açıklamaya çalışan materyalistler, ateistler ve Darwinistler için bir panik sebebidir. Yüce Allah'ın insana bahşettiği ruh, Darwinizmi ve Darwinistlerin savunduğu her türlü fikir sistemini temelinden yok eder. İşte bu nedenledir ki Dawkins ve diğer ateistler ve Darwinistler bu konuları karşılıklı konuşmaktan kaçınırlar. Çözümü kaçmakta bulmaları beklenen bir şeydir. Çünkü beynimizin içinde gören gözün mükemmelliği ve Allah'ın yarattığı insan ruhu karşısında daima yenilmesi muhtemeldir.